Çok kıymetli hocam, sevgili öğrenciler ve çok değerli öğretmen arkadaşlar. Sizden önce lise 1 ile son sınıftaki öğrencilerimize hocam çok değerli bir konuşma yaptı. Şimdi de sizlerle aynı bu değerli kanaatini paylaşmak için böyle iki seans halinde bunu organize ettik. Öncelikle tabii konumuz Türkiye ve dünya çok ciddi bir pandemi sürecinden geçiyor. Aşılamanın önemi nedir? Aşı ne demektir? Bunu nasıl anlamalıyız bilimsel anlamda? İşte bunu işin tam uzmanından, biraz önce kendisi ifade ettiği için söylüyorum. 21 yıldır hastanede hastalarla ve özellikle de uzmanlık alanı da bu olan çok değerli hocam, doçent doktor Ümit Gülaçtı hocam. Bizim Yusuf nerede? Yusuf'un da babası aynı zamanda, eyvallah. Bizi kırmadılar, buraya kadar zahmet ettiler. Ve bir de çok yoğun programlarını iptal ederek hastalarını hastanede bırakarak geldi hocam. Gerçekten şu anda çünkü bu virüste yatan bütün hastalara hocam bakıyor. Onun başkanlığında diğer doktor arkadaşlar bakıyor. Yani bu kadar yoğun bir program, ona rağmen bizi kırmadılar. Sizlerle buluşmak üzere, bu değerli fikirlerini bilimsel olarak açıklamak üzere buraya kadar zahmet edip geldiler. Bir de hekimlik, yani doktor olmanın önemi, nasıl doktor olmalıyız, neden olmalıyız, bunu da birkaç cümleyle sizlerle paylaşacak inşallah. Ben sizden bir istirhamda bulunuyorum gençler ve sözü hocama veriyorum. İstirhamım şu: pazartesi günü okulumuzda ikinci kez aşılama yapılacak. Doktor arkadaşlar gelecek. Bunu size daha önce duyurduk. Şimdi biz şunu istiyoruz. Yani bizim derdimiz illa sizin aşılanmanız değil. Aşılanırsanız da aşılanmazsanız da bizim için bir zarar, bir kar falan söz konusu değil. Ama şu oluyor. Mesela siz bunu yaşadınız geçen hafta. 4-5 tane, 5-6 tane öğretmen arkadaş yakalandılar. 4-5 tane de sınıfımızı kapatmak zorunda kaldık ve okul eğitim felç hale geliyor. Bunun önüne geçmek için aslında biraz da bu çalışmaları yapıyoruz. Hocamın katkılarıyla, destekleriyle. Bizim derdimiz bu. Ama bütün bunlara rağmen siz aşı olma kararını kendiniz vereceksiniz. Siz ve velileriniz. Eğer aşılanmaya ikna olur, evet derseniz bir yazılı kağıt var, onu verdik sizlere. Olmayanlar müdür yardımcısı arkadaşlardan alabilirler. Onu velinize imzalatacaksınız. Pazartesi günü getireceksiniz. Bir de e-nabızdan veliniz aşı olmasını istiyorum Bu işaretleyecek. Yani e-nabızdan da elektronik olarak da onay vermesi gerekiyor.
Hocam ikinci doz için gerek yok değil mi?
Onu evet, ikinci doz isteyenler için olabilir. Bunu hocam anlatır. İsterseniz bunu, o teknik sorular bana değil hocama. Ben şimdi sözü Doçent Doktor Ümit Gülaçtı hocama bırakıyorum ve tekrar teşekkür ediyorum. Ama hocama iyi bir alkış çalın abi. Gerçekten. Vallahi. Hocam çünkü gerçekten bütün cefayı buraya kadar geldi. Allah razı olsun kendisinden.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Özellikle Gaffari Hocama, müdürümüze, diğer hocalarımıza da teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten siz şanslısınız çünkü böyle bir müdürünüzün olması gerçekten önemli, güzel bir şey. Sizi seviyor ve sahip çıkıyor. Yani onun için tekrar hasreten teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, sonuçta ben kendimi tanıtayım. Umut Gülaçtı ismim. Doçent doktorum. Hocamız zaten sağ olsun güzel şeyler söyledi. Onun için de teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle tabii biraz yukarıda durmam gerekiyor. Çekim yapıyorlarmış arkadaşlar. O yüzden aşağıya inip yanınızda da olmak isterdim. Sonuçta siz lise öğrencisisiniz. Artık bir birey oldunuz. Yani siz kendi kararlarınızı kendiniz verebilecek çağdasınız. Ve bu kararları da çok uygun şekilde vereceğinize ben inanıyorum. Ve hepiniz bir artık gençsiniz ve bizimle sizin aranızda hiç çok fazla fark yok. Benimle sizin aranızda. Ben biraz daha fazla okumuş oldum. Biraz daha işte ders çalışmış oldum. Siz de inşallah hepiniz belki buradan doktor olarak çıkarsınız diye ümit ediyorum. Şimdi aşılarla ilgili biraz hızlı da geçmemiz gerekiyor. 3.15'te şey varmış hocamız demişti. Şimdi aşıları ben burada bilimsel olarak bazı şeyler sizinle konuşacağım. Siz kararınızı kendiniz vereceksiniz. Aşılar nedir, ne işe yarar diye. Onun için tabii öncelikle bir geçmişini bilmek lazım. Aşılar arkadaşlar milattan öncesi yılına kadar kullanılan bir yöntem hastalıklar için. İlk olarak çiçek aşısı olarak ortaya çıkmış. Düşünün, insanlar çiçek hastalığı olmuş, cildindeki yaraları bir başkasının cildine sürerek kabuklarını o şekilde hasta olmayı önlemeye çalışmışlar. Bir çeşit aşılama. İlginç değil mi? Yani çiçek aşısı ilk olarak bu şekilde ortaya çıkmış. Onun dışında tabii ki yasal süre, tarih süreci boyunca birçok şekilde aşılar ortaya çıkmış. Bunlardan önemli olanı da Louis Pasteur'un bulduğu kuduz aşısı.
Yani eğer siz diyelim ki bir kedi köpek ısırdı sizi, kuduz olmasından şüphelendiniz. Bize geliyorsunuz, biz size kuduz aşısı yapıyoruz. Niye? Kuduz olmanızı önlemek için. Demek ki kuduz aşısı o zaman geldiğinizde diyebilir misiniz? Ya ben kuduz aşısı yaptırmak istemiyorum. Tabii ki doğal hakkınız ama onun da şeylerine katlanmak zorundasınız. Ne gibi? İşte kuduz olmak gibi değil mi? Türk filmlerimizde vardır bir tane kuduz olan, izlemişsinizdir belki. Suyu görünce ne oluyor? Korkuyor değil mi? Öyle bir şey hatırlayanınız vardır belki de. Yani ciddi bir hastalık demeye getiriyorum aslında. Ülkemizde de zaten aşı çalışmaları Osmanlı İmparatorluğu döneminden beri de devam etmekte arkadaşlar. Yeni bir şey değil. Şöyle alsam daha iyi olacak. Evet, ben kısaca bilimsel olarak aşının ne olduğunu anlatmaya çalışacağım size. Aşı arkadaşlar vücudumuza giren bir mikroba karşı vücut bir reaksiyon oluşturuyor. Buna biz antikor diyoruz. Vücudumuza bir mikrop girdi, buna karşı bir reaksiyon oluştu. Bunun ismi antikor. Bu antikorlar neyi sağlıyor? Bizim aşılara karşı, özür dilerim, mikroplara karşı korunmamızı sağlıyor arkadaşlar. Aşının etki mekanizmasında bizim amacımız bu mikrobu vücuda tanıtmak. Bu mikrobu vücuda tanıtmak arkadaşlar. Bunu nasıl sağlayabiliriz? Aşının tümünü verebilir miyiz? Aşıyı öldürüp tümünü verebilir miyiz? Verebiliriz. Aşının bir parçasını verebilir miyiz? Küçük bir parçasını verebiliriz. Eğer vücudumuza aşıyı verirsek, buraya bakarsanız arkadaşlar göreceksiniz. Diyelim ki mikrop vücudumuza girdi. Buna karşı ne oluşacak? Tabii ki antikorlar oluşacak. Antikorlar da vücudumuzu o hastalıktan koruyacak. Aşıda ne yapıyoruz peki? Biz sağlıklı bir bireyiz. Hasta değiliz. Daha önceden bu mikrobu tanımaya çalışıyoruz. Vücudumuza tanıtmaya çalışıyoruz. Aşının mekanizması kısaca bu arkadaşlar. Yani bir mikrop var. Bu mikrobu vücut tanırsa bir daha bu mikropla karşılaştığında ne olacak? Onu tanıyacak ve o hastalığa karşı mücadele edecek vücudumuz. Evet, şimdi gelelim Covid aşılarına arkadaşlar. Covid-19 aşıları peki nasıl oluşturulabilir? Covid-19 bir virüs biliyorsunuz. Bu virüsün tamamını öldürüp vücuda verebilir miyiz? Verebiliriz diyenler elde kaldırırsa aklını. Verebiliriz diyen, öldürüp mikrobu verebiliriz. Evet, verebiliriz. Nasıl olacak? Mikrobu öldüreceğiz, aşı haline getireceğiz, vücuda vereceğiz. Bunu niye sağlıyoruz? Ne amacı var? Yani niye böyle bir şey yapıyoruz? Vücudumuz daha önceden bu mikrobu tanısın diye, değil mi? Buna ne diyeceğiz peki? İnaktif aşı diyoruz. Öldürüp vücuda vermemize inaktif aşı diyoruz arkadaşlar.
Diğeri ne olabilir? Canlı aşı olabilir. Canlı attenüe. Canlı attenüe şu. Peki bu virüsü biz sersemletip tam öldürmeyip vücuda verebilir miyiz aşı oluşturmak için? Verebiliriz değil mi? Buna da canlı attenüe aşı diyoruz. Covid aşısı için gerçekleştirmiyoruz ama böyle bir aşı yöntemi de var. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu virüsün bir parçasını verebiliriz değil mi? Küçük bir parçasını verebiliriz. Vücut onu tanır değil mi? Yani diyelim ki affedersiniz yolda bir hayvan ölüsü gördünüz. Bir parçasını görseniz bile tanıma ihtimaliniz var değil mi? Vücut onu tanıyabilir. Başka ne yapabiliriz? İşte geldik asıl meseleye. Sizin de hep duyduğunuz, bizim de söylediğimiz, herkesin korktuğu, ne olabilir bu acaba diye düşündüğü mRNA aşılarına. mRNA. Şimdi siz bilimsel olarak bilinçli insanlarsınız arkadaşlar. Hepiniz lisede okuyorsunuz. Bitireceksiniz, üniversiteye gideceksiniz inşallah. Güzel meslekler edineceksiniz. Yani bu anlattıklarımız şeyler bilinçli insanlar için gerçekleşecek şeyler. Siz düşünüp karar verebilecek yaşta insanlarsınız. Benim belki de dedelerim, anneannelerim bilemeyebilir. Ya mRNA nedir kardeşim deyip değil mi? Siz de bilemeyebilirsiniz ama ben size anlattıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Peki bir şey daha sorayım. Covid-19 virüsünü öldürüp verdik, zayıflatıp verdik, bir parçasını verdik. Peki bu virüsün bir parçasını üreten mRNA'yı verip o parçayı üretmesini vücudun sağlamasını sağlayabilir miyiz? Sağlayabiliriz değil mi? Ona da işte mRNA. RNA ne işe yarıyor? Ribonükleik asit. M de demek mitokondriyal ribonükleik asit. RNA neyi sağlar? Proteinin üretilmesini sağlar. Evet, buraya geri geliriz. Şuradan arkadaşlar hepinizin bakmasını istiyorum lütfen. Yani tam mekanizmayı anlamak için yani bu mekanizması bu. Yani bilimsel olarak bu insanlar oturup düşünmüş, iki tane Alman, tabii Türk, Almanya'da yaşayan. Biz böyle bir aşı yapalım ama aşıyı işte canlı virüsü öldürüp vermeyelim, inaktif etmeyelim, işte parçasını da vermeyelim ama bir mRNA verelim, o da gitsin vücutta ne üretsin? Neyi üretsin arkadaşlar? Spike proteini, S proteinini üretsin. Şimdi bizim verdiğimiz aşı vücutta S proteini üretiyor. S proteini ürettiği zaman ne oluyor? Bir daha virüs geldiğinde S proteini varsa, vücut koronada var değil mi? Koronada S proteini var. Onu tanıyıp hasta olmamayı sağlıyor. Bütün mesele bu arkadaşlar. Bilimsel gerçekliği bu. Bilimsel durumu bu. Ben ilk aşı çıktığında o doktor arkadaşlarım, Türk olan doktor arkadaşların söyleşisini izlemiştim. Diyor ki ben diyor düşündüm ve buna karar verdim. Böyle bir şey olabileceğini ve gerçekten düşünce olarak güzel bir şey ve uygulaması da yapılmakta. Burayı geçelim. İşte etkinlikleri var. %95-95. İki tane mRNA aşımız var arkadaşlar. Moderna ile Pfizer'ın farklı farklı aşıları var. Ben saati kurmuştum. Çok uzatmayayım diye. O yüzden.
Evet arkadaşlar, yan etkileri, peki yan etkileri oluşabilir mi? Vücudumuza aldığımız her şey arkadaşlar yan etki oluşturur. Sağ olsun Gaffar Hocam bizimle ilgili çok güzel şeyler söyledi. Yine tekrar teşekkür ediyorum. Ben 21 yıldır bu işin içindeyim ve devamlı hastalarla iç içeyim. Covid alanına da biz bakıyoruz acilde. Hastalarımız da olup yatırıyoruz. Ben bunu öğrendim. Vücuda alınan her şey aslında alerjendir. Aslında yabancı maddedir. Buna karşı vücut mutlaka bir reaksiyon geliştirir. Ne olursa olsun. Ama işte bir hasta, bir insan yumurta yiyor, bir şey gelişmiyor. Başka birisi yumurta yiyor, alerji oluyor. Hepsinin vücuttan vücuda değişebilir. Biz bir çalışma yapıyoruz şu an arkadaşlar. Bu aşıların yan etkileriyle ilgili. Ciddi yan etki görmedik hiç. Yayınlayacağız. Onun için çok verilerini söylemiyoruz. Ama bunlara benzer. Ne yan etki olabilir? Ateş, halsizlik, yorgunluk, kırgınlık olabilir. Yani bu da aşının yan etkisi olma ihtimali var. Yani ben olmaz dersem yanlış olur yani. Bunu bazısında olur, bazısında olmaz. Diyor hocam diyor bende olmadı ama kardeşim öldü. Ölmüş gibi oldu. Ne öldü? Ateşi çok yükseldi, kırgınlık oldu, halsizlik oldu. Bunlar olabilecek şeyler. Bekliyoruz yani. Bazısında oluyor, bazısında olmuyor. Buraya özellikle dikkat edelim. Hiç aşı olmayanlar arkadaşlar yoğun bakımda %51 oranında yatıyorlar. Gençlerde size gelelim aşılama işine. Gençlerde bütün dünyada çoğu ülkede 12-18 yaş aşılanması devam ediyor. Şu ikinci paragrafa lütfen dikkat edelim. Hangi ülkelerde 12-18 yaşa izin vermişler? Yani bir arkadaşınız diyor onlar izin verdiyse ben de mi vereceğim kardeşim diyebilir. Ama mesela İsrail ya da Japonya ya da Çin sizce böyle bir ciddi bir sıkıntı olsa aşılamaya izin verir miydi? İlk aşılamaya başlayan ülkelerden birisi arkadaşlar İsrail'dir. İsrail bütün aşılamalarını bitirdi. Çocuklara şimdi geçti. Onlar da aşılıyor. Yani o böyle bir durum olsa bence onlar hiç aşılamazdı. Ya da Amerika, Çin bence aşılamazdı. Bence yani ben öyle düşünüyorum. Siz farklı düşünebilirsiniz. Türkiye'de de bu aşılamamız devam ediyor, başladı. Peki ya çocuklar niye aşılansın? Niye gençleri aşılıyoruz? Değil mi? Ben zaten hastalığı hafif geçireceğim diyen var mı? Düşünebilirsiniz. Ama evet mesela el kaldırdı. Söyle, söz verelim. Sen bir şey söyledin. Sen de düşünüyor musun? Öyle mi?
Daha önce de geçirdim zaten. Hafif geçirdim yani aşılamaya gerek yok.
Süper. Bak böyle bir düşünen arkadaşlarınız var. Şimdi onlara yönelik cevap veriyorum. <laughs> Onlara cevap vermiyorum arkadaşlar. Ben bilimsel gerçeklikleri anlatıyorum. İsteyen kabul eder, isteyen etmez. Kimseyi zorla bir şey yaptıramazsınız. Bunu unutmayın. Bak bu bütün hayatınız boyunca dersiniz Umut Hoca diye bir doktor geldi bize bir şeyler anlattı. Kimseye zorla bir şey yaptıramazsınız. Sevdirerek yaptırırsınız veya ikna edersiniz veya onun tercihine bırakırsınız. Bu tercih size ait.
Peki niye aşılıyoruz? Çünkü senin annen için aşılıyorum seni. Sizi yani ben aşılamıyorum ha, dur ben aşıcı değilim pardon. Yani aşılayanlar senin annen deden için aşılıyor. Benim baba annem için aşılıyor. Niye? Çünkü sen hasta olmadın. Özür dilerim. Hastalığı hafif geçirdin. Eve gittin, nenenin yanına gittin değil mi? Nenen seni bekliyor, deden güzel köy yoğurdu yapmış, koyun yoğurdu yapmış, peynir yapmış, süt yapmış. Oğlum, torunum gelecek yiyecek diyor. Yanına gittin bir öksürdün <coughs> yaptın. Deden de dedi ki ya geçmişlerine rahmet olsun, iyi yaşa dedi. Ondan ona geçti. Al dedene pul hakkına girdin yani direkt. Yani o amaç o. Yani dünyadaki aşılanmanın oranı o. Evet, aşılama niye önemli? Şuraya bakın arkadaşlar. Çiçek hastalığı arkadaşlar dünyada şu an için yok. Duyan var, bilen vardır. Niye? Çünkü aşılama yapıldığı için artık yok. İnşallah sizlerden hepiniz mezun olursunuz, doktor olanlarınız olur, çoğunuz olursunuz. Eğer çiçek hastalığı görürseniz bana haber verin. Birlikte parayı kırışırız. Yani 1 milyon dolar herhalde ödül verirler yani dünyada. Niye peki görülmüyor? Çünkü aşılama olduğu için. Eğer aşılama olmasaydı şu iki tane insanı görüyorsunuz, çocukları görüyorsunuz. Çiçek hastalığından öldüler belki diye söyleyebiliriz. Çok uzatmadan diğer şeyimizi de geçelim. Bununla ilgili sorunuz var mı arkadaşlar bilmiyorum ama. Şuradan. Bir de hem bunu hem o ikisini bir anda... Ya kusura bakmayın arkadaşlar, çok böyle sizin gibi gençleri görünce elimiz ayağımıza dolanıyor. Hepiniz bizden daha genç, atletiksiniz. Bir hata yapacağız diye korkuyoruz. Evet, doktor olmakla ilgili arkadaşlar kısaca bir şeyler söyleyelim. Pardon. Aslında doktor Latince öğretmen anlamında arkadaşlar. Ama biz tıp hekimi olarak kullanıyoruz. Doktor biliyorsunuz hem insanların sağlığını korumak için mücadele ediyor. Aynı zamanda işte ilaç geliştirme gibi diğer faaliyetlerde de bulunabiliyorlar, bulunuyoruz. Bu önemli. Tabii şimdi şu an daha fazla arttı. Ülkemizde milyonlarca genç değil mi sınava giriyor? Sizin gibi gençler, hepiniz gençlersiniz, bizim geleceğimizsiniz. Ama bunların sadece 20 bini belki de değil mi? Şu an 20 bin mi? 24 bin oldu mu? 20 bini sadece tıp fakültesini kazanıyor. 22 bin mi hocam? Evet, 22 bin hocamız söylüyor. Tıp fakültesi 6 yıl arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyelim. Bazı fakültelerde 7 yıl arkadaşlar. Orada İngilizce'de 1 yıl İngilizce eğitimi alıyorsunuz. Eğer bu doktorluğu seçecek olan arkadaşlar varsa bunu da düşünsünler. Yani büyük zorlu bir eğitim süreci var.
Daha sonra uzmanlık sınavı var arkadaşlar. TUS sınavı diye. Biz TUS sınavına girip uzmanlık öğrencisi olabilirsiniz, uzman olabilirsiniz. Uzmanlık da 3 ile 5 yıl arası sürüyor. Şimdi ben bunları hani zamanlar çok fazla yanlış diye anlamayın. Ben bunu anlatıyorum sadece ne olabileceğini diye. Hekimlik gerçekten şöyle söyleyeyim, çok önemli bir meslek arkadaşlar. Ben isterim ki buradaki herkes hekim olsun, doktor olsun. Çünkü gerçekten güzel bir meslek. Bir de şunu söylemek istiyorum özellikle. Eğer ben hekim olacağım içinden geçen varsa burada şu an şu mecliste, lütfen idealinden vazgeçmesin. Ben yapamam, edemem, işte yapabileceğim bir şey değil ya da işte kazanabileceğim bir durum diye değil düşünmeyin. Mutlaka ve mutlaka eğer bir şeyi kafanıza koyarsanız insanoğlu başarabilir. Tabii Allah'ın da yardımıyla benim inancıma göre, tabii başkalarının inancı da farklı olabilir, ona da saygı duyarım. Yani bunu hiçbir zaman unutmamanız lazım. Mezun olduktan sonra pratisyen doktor olarak mezun oluyorsunuz. Daha sonra mecburi hizmet yapıyorsunuz. Mecburi hizmetten sonra uzmanlık sınavına girebilirsiniz. Doktor maaşı en son slaytım bu. Maaşı en sona koyduk. Bunu özellikle söyleyeyim. Şimdi buradaki rakamlar tabii biraz değişti. Daha biraz 2-3 bin lira daha arttı. Çünkü son bu eski bir slide. Yani şunu söylemek istiyorum. Bunu koydum ama arkadaşlar hekimlik parayla yapılacak bir meslek değil. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben iyi para kazanırım, ya doktor olayım, hekim olayım diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten hekimlikle iyi para kazanılması arasında doğru orantılı bir şey düşünseniz bile verdiğiniz emeğin karşılığı değil yani hiçbir zaman için. Bir örnek vereyim, sonra da bitirelim. Benim ilkokul bir arkadaşım, ilkokuldan beri bir arkadaşım var. Çok seviyorum. Geçen görüşüyoruz, konuşuyoruz her zaman. Dedim ya sen cep telefonu satıyor. Cep telefonu. İkinci el işte sıfır. Ya dedik ben ayda hocam dedi 20 bin lira kazanıyorum dedi. Yani ciro ne olduğunu, cirosu 20 bin lira, işte giderleriyle 15 bin lira. Ya dedim ben doktor olarak o kadar para alamıyorum dedim. Yani toplam o kadar gelmiyor, elime geçmiyor dedim. Ya dedi ki doktorlar çok kazanıyor. Ya dedim ben elime o kadar geçmiyor. Yok yok doktorlar çok kazanıyor. Dedim evet ben ayda 50 bin lira kazanıyorum. Öyle deyince evet tamam oldu şimdi hocam dedi. Yani demek istedim parayla yapılacak bir meslek değil. Eğer ilginiz varsa, analitik düşünmeye, karar verme yeteneğiniz varsa, insanları seviyorsanız tıp mesleğini tercih edebilirsiniz. Bu bizim öğrencilerimizin slaytları arkadaşlar. Bu da bizim bir vizitteki hastaları değerlendirdiğimiz bir slayt. 23 saat sonra süren bir başarılı bypass ameliyatından sonraki doktor hekimin arkadaşın durumu. Para için bunu yapan olur mu zannetmiyorum. Buradaki 28 saatlik mesaiden sonra bu da bizim Gaziantep'te bir şey, kalbinden bıçaklanan yaralıyı sedyeye çıkıp masaj yaparak kurtarmaya çalışan bir arkadaşımız. Ben teşekkür ediyorum katıldığınız için. İnşallah faydası olur.
Soracağınız soru yoksa da siz kendinize iyi bakın. İnşallah görüşmek üzere. Gelirseniz ben acildeyim her zaman. Gelebilirsiniz arkadaşlar.